15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Merhaba, nasılsın kardeşim, iyi misin? Sağ ol, teşekkürler, hayırlı işler.
Bu ne?
Evet, uğrayacağım inşallah bir çayını içmeye. Bu ne?
Ufak bir market alışverişine gidiyoruz.
Hadi bakalım. Ödedik.
Şaka yaptım, şaka yaptım sevgili.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de bu aralar taramalı.
Alo! Lan kalkın bakın! Kopenhag için sahur vakti! Kopenhag için sahur vakti!
Ne oluyor ya?
Kızım atmaz el, çantası Chanel, çıkarıyor beni aga dinden
Daha ucuz et, daha ucuz gıda, en az %20, %30 size daha ucuz.
Aynen amına koyayım, güzel ile. Ne oldu amına
Altıma sıçtım ya, altıma sıçtım ya. Çok yemek yedim, yemeyecektim yemek, altıma sıçtım ya.
Ya ben burada götümü nasıl yıkayacağım Testo Taylan? Ya ben burada nasıl götümü yıkayayım ya? Of ya.
Alright, bro, you say that you doing, bro? Alright, lock in, man, lock in, bro. Come on, come on.
Neden küfürlü konuşmamalıyız? Bir kere bence hiç havalı değil, dışarıdan da çok kötü gözüküyor.
Ulan burada ben gelmeyeyim değil mi? He.
Eğer küfürlü konuşan arkadaşlarınız varsa hemen onlardan uzaklaşın. Yoksa onlarla beraber kaldıkça bir süre sonra küfürlü konuşmak normalleşir.
Küfürlü videolar ve filmler izlemeyin, şarkılar dinlemeyin. Çünkü sürekli küfüre maruz kalırsanız siz de söylemeye başlarsınız.
Son olarak anne babalarımız ve büyüklerimiz, biz çocukların yanında lütfen kötü söz kullanmamaya
Hala labubu yemeye çalışıyor bizimki.
Hala labubu. Bir çilek atar mısın ağzına?
Hayır aşkım.
Ha, yemeyeceğim, tamam.
Oğlum bu çok kötü bir durum ya bu arada. Vallahi bak.
Arkadaşlar. Yo, what's up man?
Onları benim de yapmam lazım ya.
Evet arkadaşlar, Kadıköy basın ziyaretine geldik.
Oo Detto Taylan hoş geldin, hoş geldin.
Oo Detto Taylan.
Mustafa ben, Mustafa.
Nişanlın Rabia mı Talisca mı?
Baba şöyle açın ya.
Nişanlın Rabia mı oyun bilgisayarı mı?
Ya ben onlarla ya, her ikisi de ben onlarla. Ben onlarla her ikisi de ya.
Zor bir karar değil mi?
Ya ikisi ne oldu Detto Taylan, ikisi de oldu Detto Taylan.
Bence oyun bilgisayarı ama.
Hayır Detto Taylan.
Hayır Detto Taylan, ikisi de oldu Detto Taylan.
Telefonun başında bekliyorum, bekliyordum ama çalmayacaktı.
Bakalım.
كارباخال خطيرة يا رونالدو.
Bu zorbalık olmaz hocam.
Kontrol edemedi
Ne diyor bu yine?
Ya kanka şu biri abone olabilir mi? Kafamın üstünde Amınoğlu 69 yazıyor. Oğlum şöyle nicklerle abone olmayın ya.
Sorumsuz yer kova.
Arkadaşlar bugün pavyona gelirken
Ne yapıyorsun lan, tipini siktiğim.
Bana mı dedi lan? Evet.
Sana demiş. Oo. Oo.
Oğlum bu güzel yer ya bura.
Bana lazım ekibine gelemem. Kapı küçük kalçaya gelemem. Hey, çok fazla ısrara gelemem. Çok konuşan
Bir şarkısın sen ömür boyu sürecek. Ne oluyor lan?
Sidiye o kadar demiştim dedim o dedim ama Sidiye çıkmadı dedim bir var.
Söyle.
Ha.
Lavuk ejderhamı amına koyayım. Yağ yaktı. Yarın gel yangın tüpü olarak işe başla. Stage 2 yazılımlı polo mübarek.
Please give me your credit card number so I can help you.
Yeah, sure. Let me just pull over because I'm driving, alright?
Yeah, sure.
Bebeğin amı kanka ya. Bu ne?
Can you hear me?
I can hear you.
I just had a car crash.
It's going to be all right. Don't worry about it. Do you have your credit card details?
But I just had a car crash. I'm bleeding.
Yeah. I just need your credit card number. That's all. Yeah. Yeah.
Evet, arkadaşım var. Ona da abi bir zamanlar testo bu McDonald's. Abi çok büyük olmak 12.
Ne? Ananın kanka bu ne ya?
Nasıl okuyayım bunu amına koyayım?
2016'nın sıcak bir akşamında bilgisayarın başında arkadaşlarla agalarla birlikte Zula oynarken saatlerin nasıl geçtiğini fark etmeden dalmışken oyunun sonlarına yaklaşırken bir anda yabancı bir oyuncudan beni kaçırdılar, yardım et lütfen mesajı geldiğinde içimde bir kahramanlık duygusuna uyanarak ne yapmam gerektiğini anlamaya başlayıp ertesi gün okula gitmeyip bir bahane uydurarak evde kalıp agalarımla toplanıp kızın yardımı çığlığını takip ederek 3 saat süren toplantı sonrasında oyun koordinatları, mesajları ve ülke konumunu gidemezdim chat. Vallahi gidemezdim. Bir iki saat yayın giderdi.
Ya bir şey diyeyim mi? Kitap işe yaramış ha.
Oğlum ben zaten Türkçesi iyi olan yayıncılardan birisiyim. Akıcı konuşmamla olsun, şeyle olsun. Manyak.
Allah helal olsun.
Eyvallah sağ ol. Sonuç ne? Bakalım. Suza sunduğu bir evrenin hediye olduğunu hissettiğim evren.
Ben okudum hepsini.
Boş yer ya.
Kanka sevgili zamanlarını hatırlamış falan. İşte o hissi tattığı için o hissi tatmak istemiş ama hiçbir zaman tadamamış. İşte o hissi tatmak istemekten bahsetmiş. Ben okudum hepsini az önce.
Ne ara okudun amına koyayım ya. ChatGPT'ye mi attın direkt ne yazıyor burada diye.
Rasta biz amına koyayım.
Ay gerçekten çıldıracağım artık. Ya arkadaşım sen götünü yıkarken parmaklarını götünün içine mi sokuyorsun?
Evet.
Tırnaklarını. Ne alaka? Ya bunu niye götümün içine sokayım? Götümü yıkarken. Ay gerçekten cinnet geçireceğim. Parmak uçlarıyla götünüzü yıkamayı bilmiyor musunuz? İlla parmaklarınızı içinize mi sokmanız gerek?
Ben tırnağın şu bölümünü alıyorum. Oraya peçete şey yapıyorum bok bulaşmasın diye. Buradan alıp bu iki parmağımı kullanıyorum genel olarak. Şunu da yardımcı olarak kullanıyorum şu üçüncüsünü. Buradan alıp bundan alıp ondan sonrasında el şöyle bak şu pozisyonda benim.
Eray ayakta göstersene göt kesme şey gibi.
Ama tırnakların üzerinde peçeteler var. Zaten orayı bir taharet musluğunu açtıktan sonra götteki zaten oradaki bok kalmıyor aslında mantık olarak.
Tabii.
Orada son rötuşları yapıyorsun aslında. Anladınız mı?
Yanlış mıyım ben? Ondan sonrasında peçete oradayken benim tercihim iki kat peçete kullanmak.
Ama sanki senin de hoşuna gidiyor o.
Yani bir peçeteyi alıp orada şey yapman lazım. Hani katlaman lazım onu. Ondan sonra o götten zaten taharet musluğuyla birlikte bok oradan zaten giderken hafif böyle pırt yaptığın zaman zaten göt temizlendi.
Abi chatte 2 saattir yemek yiyor beyler. Siz kaç saat yemek yiyorsunuz? <laughs>
Oğlum siz de harbi yeter lan, ne yediniz amına koyayım siz de ya. Allah Allah.
2,5 saattir yemek yiyorlar.
Ya sabır ya,
Ya sabır ya.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Aha. Ele çıkar bakayım ben de.
32.40.
12.40.
Bakıyorum şöyle bir daha. 32.40 görüyorum ben.
Bir dakika gözü çıkardım 12.40 yazıyor.
32.40. Beyler sayı yazmıyor doğru.
Hava o kadar sıcak ki. Peçeteyi tutuyorum. Oo.
Bu ne ya?
Peçete arabanın üstünde alev aldı.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de bu aralar.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can...
Rojam.
Alt plaj olmasa daha kötü.
Abi.
15 tane lahmacun yedim. Yani yemek yemek benim için bir hobi. Benim de midemin şöyle bir garipliği var yani kesilmiyor. 2-3 tane lahmacundan sonra normal aç olduğumdan daha fazla aç olmuş oluyorum. Benim bu şekilde yediğimi görenlerle ben de yarışma içerisine giriyorum. Böyle ne cüsseli, büyük,
Şeker.
110-120 kilo, 1.90 boyları olan adamlarla yemek yarışı yapıyoruz. Herkes yani şaşırıyor bu kadar yememek.
Büyük, büyük değil mi? Büyük. Ne kadar büyük? Ne kadar büyük? Oo. Bu kadar. Dev kadar. Vay be.
Aha ben. Bu benim.
Come and get me, you bastard.
Bu benim.
Abi neyse buluştuk. Bana böyle yapıyor. Zaten gelişi bak gelişini yapıyorum. Ne haber canım? Ya sen Dedim ya.
Onun şu hareketleri.
Bu hareketin de senin de ha böyle yapıyor. Bir gel sarılayım. Sen dedim neye atılıyorsun dedim. Böyle hani bir gelse bir tutayım falan.
Kanka ittin değil mi?
Saçma, ha ben direkt ona böyle yaptım. Bir çekil dedim ya.
Oh şok olmuştur.
Ha bir çekil dedim abi ne yapıyorsun dedim tamam mı? Şu an çok ciddi bir şeyin içindeyiz dedim abi. Benimle böyle konuşamazsın dedim. Bir de benim hareketim olmuş şöyle bak ben böyle ayaktayım tamam mı? Bak böyleyim. Benimle böyle konuşamazsın dedim. Direkt.
Kanka var ya nasıl şok olmuştur.
Gel diyor. Sen dedim pardon dedim ya. Ha bir de şey gelişi. Sen
alışmış seni cepte görmeye şoku oh olsun ona.
Ben zaten direkt oturdum. Dedim ki böyle yaptım dedim. Kusura bakma.
Bas bas paralar öyle ya. Aynı zamanda merdivenden düşme risklerine karşı da.
Kayıtta mı?
Ha kayıtta.
Kayıtta mı?
Evet. Çekiyor.
Bitti be.
Kaldır çekeyim.
Fişek.
Oo, çok çok kaldırdın ha.
4 milyon. Kazanan Cumali oldu. 82 milyon turist geliyormuş Fransa'ya.
Allah Allah. Ayıp ya.
Oh wow, that mustard. Oh, I love you, sign. Thank you.
Baka baka e e e
Aa set boss yok beyler, ne iş? Güzel, sevdik bunu işi. Sevdik.